Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır dilemek istiyorum. Bu arada özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Bir kez daha görüldü ki Türk milleti yardımseverliğini gösterdi ve tüm millete şu mesajı verdi. Hakkari'de olsun, Bitlis'te olsun, Van'da olsun yaşayanlar bizim kardeşimizdir. Türkiye bir bütündür. Asla bölünmez ve parçalanamaz. Milletiyle, İslam diniyle, bütünlüğüyle hep bir arada ilelebet yaşamıştır ve yaşamaya da devam edecektir. Şu anda aldığımız bilgilere göre depremde ölenlerin sayısı beş yüz yirmi üç, yaralıların sayısı altı yüz elli, enkazdan sağ çıkarılanların sayısı ise yüz seksen beş kişidir. Yoğun kış şartlarının yüzünü gösterdiği bugün deprem bölgesinde kar yağışının başlamasıyla acil yardım bekleyen depremzedelere devletimizle, milletimizle el ele vererek yardım elimizi uzatalım. Unutmayalım ki insanlık böyle günlerde ortaya çıkmalı ve yaraları sarmalıdır. Ayrıca e, bu arada Türkiye Kamu Sen Genel Merkezi yeni oluşturmuş olduğu bir heyet ile Van'daki deprem bölgesini, oradaki depremde afete e, maruz kalan vatandaşlarımızı ziyaret etmiş. Van e, Kamu Sen İl Temsilciliği vasıtasıyla bir yardım e, kampanyası düzenlemekte bulunmaktadır. E, bununla ilgili koordinasyon e, yapılıp tüm üyelerimize bilgilendirilecektir.